Arkadaşlar merhaba. Bugün 3 tekerli kasalı motosikletimizin motorunu değiştireceğiz. Kasasını söktük, buraya koyduk. Şasisi burada. Akülerini falan da söktük. Motor siparişi verdik, geldi. Akülerde 2, 4, 5 akü iyi durumda. Biraz şişmiş ama voltajlarını ölçtüğümde gayet iyi durumda. O yüzden bunları geri kullanıyorum. Sağdaki şu yeşil olan akü yarıya düşmüş, enerjisi, kapasitesi yarım. Şu beyaz akü de araç aküsü, onda kapasitesi yarım olduğu için ikisini bir akü yapacağım. İkisinin voltajı 18 volt, yani 9 volt 9 volt şeklinde 18 volt yapıyor. 6 volt fazlası var. O da çok zarar vereceğini zannetmiyorum voltajda. Amper olarak dengelesin diye bu ikisini bir akü yapacağım. Şimdi voltajlarını ölçtüğümde 12.86 filan voltajlar hepsi de, bu 5'i de şişik ama şu bayağı bir şişmiş. Ama voltajını ölçtüğümde bir de 5 amperlik araç far lambası taktığımda gayet güzel yakıyor ve voltaj hemen böyle 9-10 voltlara düşmüyor. Bu da kapasitesinin iyi olduğunu gösteriyor. O yüzden bunları kullanacağım. <clears throat> Dediğim gibi şu bir akünün yerine ikisini bir akü yapıp, yani ikisinden bir adam olacak. O öyle 6'ya tamamlamış olacağız. Şu beyaz akü buraya sığmayabilir. Şuraya akülerin yerine. O yüzden onu şu bagaja falan koyabilirim. Buraya bir yere montalarım. Kablosunu ayrı çekerim. <clears throat> Önceki motorumuz bu yanan motor. Zaten görünüyor. Çok kötü durumda. Yanmış. Kısa devre ve şase yapmış. Bu 1000 watt'tı arkadaşlar. Bu gelen akümüz Aurora'nın orijinal, şöyle okunuyor mu? Evet. 72 volt 1200 watt. Bu da 72 volt. Şöyle odaklasın. 12 volt 1000 watt. Bunlar seri numarası. Bu 1000 watt'tı. Bu da 1200 watt. <coughs> Şöyle dişin üzerindeki kaplamayı sökelim. Tabii sökemiyorum. 16 diş arkadaşlar. Bu da 16 diş. İkisi de yani uyumlu. Dış çevresi ve <clears throat> diş sayısı aynı. Firma bunu yağlayıp göndermiş güzelce. Her yeri birebir uyumlu. O yüzden bunların 1000 wattı da 1200 wattı da 1500 wattı da diş olarak ve şu vida yerleri olarak uyumlu. Bu şuradan şuraya 10 santim. Bu ise gövde olarak söylüyorum sadece. Fan pervanesi koruyucusu hariç 12 santim. 1500 olan da sanırım 14-15 santim falan gelir.
Şimdi motorumuz biraz daha güçlü olacak. İnşallah öyle olacak. Rampalar falan çıkarken biraz daha iyi çıkacak. Hız olarak artar mı bilmiyorum ama bakacağız. Şimdi bir takıp deneyelim. İşleme başlayalım. Tamam. Arkadaşlar ilk önce aküleri koymakla işe başlayacağım. Şöyle yaklaş. Burası bayağı bir kötü durumda. 7-8 senelik bir araç neticede. O yüzden burayı bir temizliyorum. Tozunu, suyunu, pisliğini bir atacağım. Şu tarafa atayım. Ondan sonra aküleri buraya koyalım. Çünkü bir daha buraya müdahale etmeyeceğim için temiz olsun. Şimdi akülerimizin bağlantısını yaptım. Ben video çok uzamasın diye bağlarken video çekmedim arkadaşlar. Şimdi motordan gelen eksi kablosu ve giden artı kablosu arkadaşlar. Şartele gidiyor yani. Şurada şartel var. Şartelden geçiyor artı kablosu. Şimdi eksi artı eksi artı eksi artı seri şekilde bağladık ve en son artıdan çıktık. 72 voltu şöyle göstereyim. Göstergede bayağı tozlanmış, silinecek. Şöyle 72 voltu yakaladık. 72.8. Fakat dediğim gibi içlerinden bir akü bozuktu. Şu akü bozuk olduğu için 72 volt değeri gaz koluna basıldığında düşecektir. Çünkü bu akü dayanamayacaktır. O yüzden bunun eksikliğini oradaki o diğer akü tamamlayacak. Şimdi motoru boşta bir bağlayacağım. Şuradaki diferansiyele bağlamadan, takmadan vidalarını boşta bağlayacağım. Boşta bir ileri geri yapacağım. Dişlilerin dönüp dönmediğini bir görelim. Ondan sonra motoru şaseye, diferansiyele takacağız arkadaşlar. Şimdi motorun bağlantısını yapayım. Yaptıktan sonra da nasıl yaptığımı gösteririm size. Arkadaşlar bağlantıyı bitirdim. Dediğim gibi video çok uzun olmasın diye bağlantı aşamasını video çekmedim. Çünkü bantlamalar falan var burada. Sensörlerin falan bantları. Şu beyinden gelen kabloda soket olmadığı için dolayısıyla motordan gelen soketi söktüm ve bantlama işlemi yaptım. Bu da beni epeyce uğraştırdı. Buradaki bantlar da dolayısıyla zaman aldığı için video çekmedim. Şimdi size ben anlatacağım. Motoru şu anda boşta çalıştırıyorum. Diferansiyele takmadım. Boştayken bir çalıştıralım. Çalıştır oğlum. Dur. Şöyle yapalım. Motor şu anda yavaş. Geri al bakalım.
Geride şu an.
Yavaş bas. Heh. Bas yavaşça. Dur dur. Dur dur. Hafif yavaş yavaş geriye. Dur dur. Bas.
Dur, dur, dur. Gel sen. Sen tut. Oraya yaklaş. Ver bunu. Evet arkadaşlar, şu kontağı kapattım emniyet açısından. Motorumuz ileriye geriye dönüyor. Sensörleri bağladık, çalışıyor. Şimdi bağlantılara gelince beyinden çıkan 5 tane kablo var. Kırmızı, siyah, mavi, yeşil, sarı şeklinde. Aynı şekilde motordan gelen de kablolar 5 tane, yine şöyle görüyorsunuz. 5 tane. Bunlar hep rengi rengine bağlanacak. Motordan gelen 3 tane de kablo var. Sarı, mavi, yeşil. Yine aynı şekilde beyinden gelen de renkleri aynı. Şu bantlanmış ama bantlı olan da sarı renkte. Ben onu gördüm. Rengi rengine bağladığınızda sorunsuz zaten çalışıyor. İşlem bitmiş oluyor. Şu iki kablo beyinden, aküden beyine giden kablolar arkadaşlar. Şu iki kablomuz, içeride sigorta var. Şu sigorta. Şöyle bu sigortayı devresini tamamlayan kablo. Şimdi motorumuzu diferansiyele takacağız. Şurada vida yerleri var. Arkadaşlar 1, 2, 3 de burada 5 tane. Şöyle görünüyor mu? Bir burada, bir burada. 3 tane de şunlar. 5 tane vida var. Bu 5 vidayı taktığımızda motorumuz çalışacak. Şimdi o vidalarda şurada arkadaşlar, bunları takalım. Taktıktan sonra motorumuzu çalıştıralım, toplayalım. Arkadaşlar şöyle silikon sıktım. Şu silikondan şuraya sıkabildiğim kadar toz toprak içeri girmesin diye, en azından bir yalıtım sağlasın diye silikon sıktım birleşme noktalarına denk gelen yerlere. Arkadaşlar motoru montaj işini bitirdik. Şu anda tamamen uyum sağladı. Zaten birebir aynısı. Sadece watt olarak 200 watt yüksek. Bu da bizim için avantaj, daha iyi. Rampalarda daha güçlü olur. Belki hıza da etki eder diye düşünüyorum. Ama güçlü olacağı kesin. Zaten kablo kesitleri de ben baktım öbür kestiğimiz kabloya nazaran daha kalın bunlar. Daha güzel. Sağlam. Şimdi kasayı yerine oturtmadan bir test yapmak istiyorum.
Arkadaşlar motorun montajını bitirdik. Güzel oldu fakat bir aksilik oldu. Gerçi onu çözdüm ama o da şöyle, bu motordan mı kaynaklandı bilmiyorum. Şurada kabloları yerlerini değiştirdim ben. 3 faz bağlantı kablolarından <clears throat> rengi rengine bağlamıştım ama burada yeşille maviyi yer değiştirdim arkadaşlar. Yani mavi, beyinden çıkan mavi motordan gelen yeşile, beyinden çıkan yeşil de motordan gelen maviye bağladım. Yoksa ters dönüyordu motor. Yani ileri gitmesi gerekirken hızlı ileri gitmesi gerekirken hızlı geri gidiyordu. Yavaş geri gitmesi gerekirken de yavaş ileri gidiyordu. Oradaki anahtardan da ayarladım ama olmadı. Onu da söktüm, bayağı uğraştım. Bu da sanırım şeyden kaynaklandı. Şurada bağlantılar var arkadaşlar. Şu faz çıkışları arkadaşlar. Köprü yapıldıktan sonra 3 tane kablo çıkıyor. Şu köprü kablosu. Şurada da 3 tane kablo çıkıyor. Bu kabloların sanırım renkler sarı burada olması gerekirken buraya bağlanmış. Ben de rengi rengine bağlayınca ters döndü. Ama ne var ki oradan renklerini değiştirdim. Düzeldi. Siz de öyle yapın, tamam mı arkadaşlar? Eğer olur da yeni motor taktığınızda ters dönerse beyinden çıkan kablolar motora giden, beyinden çıkıp çıkan kablolarla motordan gelen kablolar rengi rengine bağlıyorsunuz ya. Onlardan sadece iki tanesi fark etmiyor. 3 tane kablo var. Onlardan ikisinin yerini değiştirdiğinizde zaten motorun yönü değişmiş oluyor ve düzeliyor arkadaşlar. Bu ayrıntıyı da vereyim. Şimdi şuradaki aküden bahsetmiştim size. O aküyü getirip bagajın içine koyacağım. Şuraya. Buraya koyacağım. Buradan şuradan bir delik delip kabloyla çıkıp şu aküye, şu arızalı olan aküye paralel bir bağlantı yapacağım. Seri bağlayacaktım ama paralel bağlayacağım şimdi. Bir duruma bakacağım. Eğer istediğim randımanı alamazsam seri bağlantı yapabilirim. Şu an 71-72 voltu yakaladığım için, voltajda problemim olmadığı için paralel bağlantı yapacağım. Akıma ihtiyacım var çünkü güçlü olmasını istiyorum. O yüzden şu an paralel bağlantı yapacağım. Aküyü de bağlayayım. Daha sonra devam ederiz. Şimdi dediğim gibi o aküyü bagaja koydum arkadaşlar şuraya. Bagajın içine bu şekilde yerleştirdim. Artı ve eksi kablolarını elektrik kablosu kullandım. 2 tane, 2,5'luk. Dolayısıyla 5'lik bir kablo çıkışı olmuş oldu. Amperi gideceksin diye. Şuradan buradaki delik mevcut kablo deliğini kullandım. Oradan çıktım.
Alttan geldim arkadaşlar. Oradan şöyle artısını, bunun artısına bozuk akünün eksisini de eksisine bağladım. Paralel bir bağlantı yaptım. Gayet güzel, verimli çalışıyor. Fakat bir de seri bağlayıp denemeyi düşünüyorum. Hızlı olması için biraz daha voltajı yetersiz geldiği için normalde 72 volt kontağı açtığımızda geliyor. Fakat gaz koluna bastığımızda direkt 61-65 voltlara düşüyor. Bu da tabii motorun çalışma performansını düşürdüğünü düşünüyorum. O yüzden burada bir seri bağlantı yapacağım. Tekrar deneyeceğim. Şu an için gayet de güzel çalışıyor. Kasayı da topladık. Eksiksiz. Ben kullandım. Bir gün test ettim. Rampaları çıktım. Hiçbir sorun olmadı arkadaşlar. Gayet de güzel şu anda. Sorunsuz çalışıyor. Şunu koyalım. Kasamızı kapatalım. Kontağı açtığımda şöyle 67 volt. Dün bayağı ben bir kullandım. Şarjda biraz düştü 72'den. Evet, yine 72'ye topluyor, kendini getiriyor. Fakat dediğim gibi mesela şu anda el frenini indireyim. İleriye aldım. Bastığımda bakın gözüküyor mu? 60-65 voltlara düşüyor. Bunu önlemek için seriye bir bağlantı yapacağım. Ondan sonra tekrar çalıştırıp denemek istiyorum. Aküleri seri bağladım arkadaşlar. Şu anda 80 volt görünüyor. Bir testimizi yapalım. İleriye alıyorum. Çalışıyor gayet şu anda.
Şimdi seri bağlantı yaptım. Onun bağlantısını size göstereyim. Şu kablo buradan iptal olmuş oldu. Bu şu şekildeydi arkadaşlar. Böyleydi. Şunlar da bu buradaydı. Yok, siyah buradaydı. Bu kırmızı da buradaydı arkadaşlar. Şu iki kablo şu aküye paralel bağlıydı. Şimdi ise seri bir bağlantı yaptım. Artı eksi, artısı eksiye gitti. İçerideki akünün gelen artı kablosu da bu akünün eksisine gelince dolayısıyla seri bir bağlantı oldu. 80 voltu yakaladık arkadaşlar. 67 volt şu an kendini toplasın. 77, 80. Ben bir test yaptım. 1-2 voltluk bir düşme olmuş olabilir. Şu an performans gayet güzel. Ama voltaj fazlalığı zorlayacak olursa yine tekrar paralel bağlantıyı alabilirim. Şu an için seri bağlantıda biraz daha iyi performans aldığımı düşünüyorum. Bağlantımız bitti arkadaşlar. Motor bağlantımız hepsi bitti. Testini de yaptım. Gayet her şey çok güzel yolunda. Yine tekrarlıyorum. Yeni motor değiştirecek arkadaşlar için değiştirdiğiniz motorun bağlantıları, renkleri de yine aynı sarı, yeşil, mavi olabilir. Fakat içeriden bağlantıları farklı olur. Dolayısıyla da siz buradan renklerini bağladığınızda motor ters döner. İleri gitmesi gereken geri gider, geri gitmesi gereken ileri gider. Yani normalde ileriye hızlı gidiyor. Geriye de yavaş gider. Bu ters olursa bu sefer siz ileri yavaş gidersiniz. Geriye hızlı gidersiniz. Bu da verim kaybı olur. Onun için öyle bir durum başınıza gelirse motordan gelen 3 kabloyla beyinden çıkan 3 kablo olan herhangi iki tanesini yer değiştirdiğinizde motorun yönü değişir, düzelir arkadaşlar. Bu bilgiyi de tekrarlamış olalım. Umarım faydanız olur. Elektrik motoru nasıl değiştirilir? Akü paralel ve seri bağlantı nasıl yapılır? Bu gibi konuları merak eden arkadaşların faydasına olması amacıyla bu videoyu çektim. Herkese iyi günler. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.